Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir kız bana Lola diye dedi ki ben sana şey gözlüklü panda neydi onun adı? Can'ın pandası fahişe falan burs vereceğim dedi. Pumpspot'a da vereceğim dedi. Ben de tamam dedim. Göster dedim. Gösterdi. Şimdi ben bütün değerli petlerimi veriyorum. Şimdi ben inanmadım ve kaydettiğimi söyledim. Bir de bir şey olsa admine şikayet edebilirdim zaten. Bu videoda onu da edeceğim zaten. Neyse. Sonra bu şekilde bu arada seslendirmeyi sonra yapıyorum. Kabul ettim. Sonra benden diğeri de söz diyor. Söz vereceğim diyor ve yemin et diyor. Allah belamı versin diyor. Gerçekten bayağı büyük yemin ediyor. Ve ben burada onu durmadan takas isteği atıyorum. Çünkü durmadan onaylayıp onaylayıp bir şey yapıyor. Hatta diyor ki bir dakika vereceğim. Ben şimdi Şimşek Pegasus'u da veriyorum. Diyorum ki hadi. Yeter diyorum ama o dinlemiyor. Birazcık hızlandırayım burada. Çarpı 24 yaptım. Burada binlerce arkadaşlar ve onaylı şey yap falan diyorum. Ev hayvanlarım değerli bitti diyorum. Bana parlak ver o zaman diyor. Ama bütün parlakları vermek istemiyorum ve bütün parlak petlerimi de alıyor benden. Neyse. Mor kapibarayı nasıl bir daha parlak yapacağım bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bunu söylemek istemiyorum. Ben size çekiliş yapacaktım ama yapamadım. Ve ben geçenlerde bir YouTuber'a şey dedim. Beraber video çekelim, sana hediye veririm. Artık onu da veremeyeceğim. Yani artık oyunda hiç petim kalmadı neredeyse. Yenilerini zaten mor kapibaranın, mor hamster'ın falan hiçbirinin yenilerini alamam. Ama belki yeni parlak petler yaparım. Belki yedek hesaplarımdan aktarmaya çalışırım. Bu arada sonunda 100 tane falan petim kaldı. Ve benim 200'den fazla petim vardı zaten. Bu videoda 100'e düşüyor. Gördüğünüz gibi burada atıyorum atıyorum kabul etmiyor. En sonunda da oyundan çıkıyor ve gidiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çok ısrar ediyor bana. Bu arada çarpı 9 yaptım. Yani burada ben bütün petlerimi veriyorum. Yani parlak yapabileceğim her şeyi de veriyorum. Sultan papağanımı bile verdim. Mor kapibaramı da veriyorum. Normal kapibaramı da veriyorum. Yani sonra gördüğünüz gibi ortalıktan kayboluyor. Ve ben şimdi admine yazacağım.